Evet arkadaşlar, şu anda yayındayız. Gördüğünüz gibi Canlı yayında
Arkadaşlar evet. Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars'a
ne yapıyoruz? Birlikte alıyoruz.
girdik abicim Brawl Stars'a. Arkadaşlar
Önceki bir elmas şey yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi
oradan Game Store var. Buna basalım. Enter dollar.
istediğiniz kadar elması buraya yazıyorsunuz.
Abicim buraya bir iki yüz elmas yazalım.
Evet arkadaşlar, iki yüzümüzü yazdık.
Git.
Gidelim şimdi.
Gidelim abicim.
Şimdi evet arkadaşlar, şu an oka bastık şu an.
Okay abicim. üç yüz gems bu. Abicim üç yüz elmas varmış abicim. üç yüz yazalım buraya arkadaşlar. Arkadaşlar dört yüz elli.
dört yüz elli elmas, üç yüz. Ne demek istiyor bu?
bin abicim yazalım o zaman.
Yok bin olmuyor. Dur, manyak mısın?
bin.
Yok bin olmuyor ki.
bin beş yüz abicim diyor.
Kardeşim bir dakika.
bin beş yüz yazalım buraya. iki bin iki yüz elli diyor arkadaşlar.
Oğlum bu manyak mı bu program? Oğlum buraya peki ya ne yazmalıyız? Buradan çık, diğerine gir.
Ne abicim?
Bak şuna.
Dollar Store Games abicim.
Şuna bir bakalım.
Buradan
üç yüz altmış.
üç yüz altmış dokuz dokuz abi bir dakika abicim.
Bu ne ki? Çarpı mı yazmamız gerekiyor? Anlamadım bir. Bakayım. Bekle. iki yüz elli iki nokta.
Nokta dokuz yazalım.
Bu ne kardeşim? Neyse, yayının ismi de garip oldu ya. Oğlum biz yapamayacağız kesin.
Programdan yapabiliriz arkadaşlar. Bir dakika.
O vakte kadar.
Stars Freebus Goes. Buraya yazalım ki.
Oğlum o kadar. Oğlum olmuyor. Hayır. Biz en iyisi arkadaşlar şimdilik başka bir programı deneyelim. Onu yükleyene kadar da biz Brawl Stars'ı biraz kupa kasalım.
Hayır hayır.
Arkadaşlar az önce kutudan ne çıkmıştı lan? Jackie'yi çıkarttım. Evet. O üç yüzlük hesaba Brawl Stars yayını görmüşsünüzdür. Brawl Stars yayını yapıyordum. İki tane yapmıştım. Birinde Clash yayını yaptım. O yayını sileceğim arkadaşlar kesinlikle. Bakalım o canlı yayın şimdi izleniyor mu? Bir çık da. Bir çıkar mısın? Buradan.
Arkadaşlar evet şu anda
Kaç sıfır kişi YouTube'a bir gir.
Brawl Stars'a girelim arkadaşlar buradan.
Oğlum bir Brawl Stars'a gir bir şey. E, YouTube'a gir, sana bir şey göstereceğim.
Evet. Buradan Games Code for Brawl Stars diyor. Buradan yapabiliriz belki de.
Evet. Bakalım.
Belki de buradan yapabiliriz arkadaşlar.
Şimdi çıkıp bir YouTube'a girer misin? Sana bir şey göstereceğim.
Evet arkadaşlar.
YouTube'a bir gir.
Evet abi ne?
Sana göstereceğim bir şey. Bakalım var mı? Girsin arkadaşlar bir. Girirse güzel olur.
Girdi arkadaşlar.
Kitaplık. Videolarınıza bir bas. Videolarınıza. Canlılara bas. Evet bak gördüm, iki tane canlı yayını var. Bu oğlum bunu şey yapmıştım.
Clash Royale canlı yayın.
Yapamamıştım.
Silelim.
Sil şunu. Bak gördüm, bu senin canlı yayının.
Brawl Stars canlı yayın abicim.
Gördün mü?
Videolar. Evet abicim.
Şimdi canlılara bir gir de bakalım yayınlanıyor mu?
Evet yükleniliyor arkadaşlar.
Şimdi sen bir canlılara gir bakalım bizim yayınımız orada mı? Bir baksana.
Bakayım abicim.
YouTube'a bir gir.
Canlılar.
Tamam. Hayır buradan değil, ana sayfadan canlılara.
Arkadaşlar şu anda ana sayfada.
Ya sen yapamıyorsun gerçekten. Bir dakika dur. Evet. Şurada
Canlılar olması gerekiyor.
işte canlılara.
Abicim canlı.
Evet.
Populate me bot.